Sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda da Muğla ilinin çalışma sorularındaki matematik sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bakın yukarıdaki kare dört eş kareye ayrılıyor. Yeni oluşan karelerden birinin yeri değiştirilerek T harfi modeli oluşturuluyor. X eşittir iki üzeri eksi bir üzeri iki birim olduğuna göre yeni oluşturulan T modelindeki şeklin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi önce şu x eşittir. Bakın ikinin eksi birinci kuvvetin ikinci kuvveti ikinin eksi ikinci kuvveti yapar. O da bir bölü dörde eşittir. Şimdi getirip burada yerine yazarsak dört çarpı bir bölü dört artı altı. Bakın bunlar sadeleşiyor. altı ile birin toplamı yedi olmuş oluyor. Demek ki her bir kenarı yedi. Şimdi bunu dört eşit parçaya böldüğünü söylüyor. Ve bunlardan bir tanesinin yerini değiştirerek T şeklinde, bakın şöyle düşünün. üç tanesi burada olacak. Bir tanesi burada olacak. Bu şekilde T şeklinde yaptığını söylüyor. Şimdi bunun neyini soruyor? Çevresini soruyor. O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Bu arada burası yedi ise bunun bir tanesinin uzunluğu yedi bölü iki olmuş oluyor. Yani şu bir tanesinin uzunluğu yedi bölü iki. E on tane var burada. O zaman biz yedi bölü iki ile onu çarparak bunun çevresinin kaç santimetre olduğunu bulabiliriz. Bakın sadeleşiyor. yedi kere beş otuz beş. O zaman aradığımız cevap A seçeneği olmuş oluyor. Gelelim ikinci soruya. Bakın bir anketör yaptığı bir araştırma için on soruluk bir anket oluşturmuş ve bir kişinin ankete katılım endeksini de bu şekilde hesaplamış. Şimdi bize e, Ali'nin katılım endeksinin kaç olduğunu soruyor. Şimdi tüm sorular için tamamen katılım cevabını verenler A. Katılıyorum diyenler B. Kararsızım diyenler C, bakın burada yazıyor. Katılmıyorum diyenler D. Hiç katılmıyorum diyenler de E ile gösterilmiş. Şimdi Ali'nin cevaplarına bakalım. A'dan dört tane dediği için o zaman dört üzeri B'den bir tane demiş. dört üzeri bir çarpı D, bakın iki tane söylemiş. C artı E bir ile ikinin toplamı da üç. Yani Ali'nin endeksi bu şekilde olacak. dördü ben ikinin ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Çarpı iki üzeri üçten o zaman cevabımız iki üzeri beş ile B seçeneği olacak.
Üçüncü soruda bakın karat ölçü birimi çok eski çağlardan bu yana kullanılan bir ölçü birimi. Her bir keçi boynuzu çekirdeği şekil ve ebatlarına bakılmaksızın sıfır virgül iki gramdır. Yani bir karat bir keçi boynuzuna eşit sayılmıştır. Buna göre diyor sıfır tam on binde yüz yirmi beş karatın bilimsel gösterimi kaç gramdır diye soruyor. Şimdi o zaman bir karat bir keçi boynuzuna eşitse o zaman e, bunu aynı zamanda biz keçi boynuzu diyebiliriz. Bunu e, üstü ifade olarak yazarsak yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi dört. Bakın bir tanesinin gramı sıfır tam onda ikiymiş. Onu da iki çarpı on üzeri eksi bir olarak yazarsak iki ile yüz yirmi beşin çarpımı iki yüz elli çarpı on üzeri üstleri topluyorum eksi beş. Şimdi bunu bir de bilimsele çevirmemiz lazım. Bakın sayı iki basamak küçülüyor. O zaman üst iki basamak büyüyecek. Cevabımız o zaman iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç ile B seçeneği olacak. Dördüncü soru, A ve B butonları üzerinde bulunan adamlar her butona zıpladıklarında su fışkırttığını söylüyor. Birinci adam on santimetre aşağı inmekte. sıfır virgül kök sıfır virgül on sekiz. İkinci adam da on beş santim aşağı iniyor ve kök sıfır e, tam yüzde kırk beş kilogram su fışkırtıyor. Aynı anda başlayabilmek için aşağıya önce inen adam diğer adamı beklemekte ve yine aynı anda zıplamaya devam etmektedir diyor. İkisi toplam yirmi beş defa zıpladıklarına göre dışarıya fışkıran toplam su miktarını soruyor. Şimdi bu on santimetre iniyormuş. Bu on beş santimetre. O zaman burada bakın tam tersi olması lazım. Yani o zaman bunun on beş kez zıplaması lazım. Bunun ise on kez zıplaması lazım. Neden? Çünkü eşit olması için, bu bir orantı çünkü eşit olması için bu şekilde olması lazım. Şimdi biz on beş defa zıpladığını düşünürsek ve her zıplamada birinci adamın kök yüzde on sekizde bakın şöyle yazalım. on sekiz dışarıya üç kök iki olarak çıkar. yüzde on olarak çıkar. Bunu on beş ile çarpacağız. Bakın beş ile sadeleştiriyorum iki, beş ile sadeleştiriyorum üç. O zaman burası dokuz kök üç kök iki bölü ikiden dört buçuk kök iki diyebiliriz. Bakın bunun cevabı dört buçuk kök iki. Diğeri ise on defa zıpladığını düşünürsek bir zıplaması yüzde kırk beş. Bakın kırk beş dışarıya üç kök beş diye çıkar. Yüzde dışarıya on diye çıkar. Onlar direkt gider. Bu da üç kök beş olur. O zaman bu ikisinin toplamı dört buçuk kök iki artı üç kök beş ile C seçeneği olacak.
Beşinci soru, çarkta yer alan karşılıklı ifadelerin sonuçlarının çarpımı birbirine eşit ve karşılıklı her çarpımın sonucu bir bölü ikidir. Yani iki üzeri eksi üç ile turuncunun çarpımı bir bölü iki, yani ikinin eksi birinci kuvvetine eşit olmak zorunda. Şimdi bununla bunun çarpımını iki üzeri eksi bir olması için üstlerin toplamı bakın gerekiyor. O zaman buranın ne olması lazım? iki üzeri iki olması gerekiyor. O zaman bunların hepsini ikinin kuvveti şeklinde yapalım. Bakın sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Eksi iki ile çarpınca ikinin eksi altıncı kuvveti olur. O zaman bunun karşısındaki mavinin iki üzeri beş olması lazım çarpımların iki üzeri eksi bir olması için. Geldik e, on altıya. Bakın bu zaten pozitif olur. ikinin bu dördüncü kuvveti eksi iki ile çarpınca eksi sekizinci kuvveti. Eksi sekize neyi toplarsam eksi bir olur. iki üzeri yediye. O zaman morun da iki üzeri yedi olması lazım. Bu zaten negatif olacak. Eksi ikinin eksi ikinci kuvveti. Bunun sonucunun ikinin eksi birinci kuvveti olması için bu da eksi iki olmalı. Eksi ikinin de eksi bir olması için bunun da birinci kuvveti olması gerekiyor. Şimdi şıkları tek tek inceleyelim. Bakın burada çarptığımız zaman iki üzeri beş olur. iki üzeri beş var mı? Bakın mavi var. Burayı çarptığımızda negatif olur. Eksi ikinin yedinci kuvveti. Ama bakın bizim eksi değil de ikinin yedinci kuvveti var. Demek ki aradığımız cevap B seçeneği. Ama diğerlerini de kontrol edelim. Bakın bu çift kuvvet olacak. ikinin eksi bir ile eksi ikinin çarpımı ikinci kuvveti. Bakın bu da turuncuda var. Burası ise negatif olacak. Eksi ikinin birinci kuvveti. Bu da kırmızıda var. Demek ki aradığımız cevap B seçeneği olmalı. Altıncı soru, bir üslü ifadede üssün üssünü bulurken taban sabit kalır, üsler çarpılır ve sonucu üs olarak yazılır. Buna göre diyor birbirine eşit olanları bulunuz. Bakın burada semboller var ve bu sembollere göre de burada e, değerlerini bulacağız. Bakın bu iki, aşağı ok eksi bir, ikinin eksi birinci kuvvetinin tekrar ikinci kuvveti. Bakın bu ne yapar? iki üzeri eksi iki. B'ye bakalım. Yukarı ok bir, üçgen üç, dikdörtgende iki. O zaman bu da birin altıncı kuvveti olur. Şimdi C'ye bakalım. Hepsini bu şekilde bulacağız. ikinin eksi üçüncü kuvvetinin aşağı ok eksi bir olduğu için ikinin üçüncü kuvveti. Burada aşağı ok var. Eksi birin Dördüncü kuvveti bu da artı bir. Bakın B ile D'nin sonucu aynı. B ile D'de zaten var. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Cevap Denizli olacak. Birinci soru, karekök sayılarla ilgili etkinlik yapan Gözde öğretmen tahtaya atasözlerini yazıyor ve atasözlerinde bulunan toplam sesli harf sayılarını bularak kareköklerini alır ve atasözlerinin sesli harf sayılarının kareköklü ifadelerini toplar. Buna göre diyor aşağıdaki yukarıdaki tahtada yazılı olan atasözünün sesli harf sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi ayağını yorganına göre uzat. Bakalım sesli harf bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Güneş balçıkla sıvanmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Bugünün işini yarına bırakma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bakın. Şimdi bunları köklü olarak yazıyoruz. Kök on iki artı kök sekiz artı kök on iki. Bakın bu kök on iki dört çarpı üçten iki kök üç. Burası iki kök iki. Burası da yine iki kök üç olmuş oluyor. Benzer olanlar, içleri aynı olanlar toplanır. O zaman dört kök üç artı iki kök iki. Bakın şıkları paranteze almışlar. Ortak paranteze. Burada ikiler ortak. iki parantezini alırsak o zaman bunu iki kök üç artı kök iki ile aradığımız cevap C seçeneği olur. Sekizinci soru karekök bulmaca bakın verilmiş. Diyor ki bulmacada doğru bitişi bulmak için bitişe giden her çarpım sonucunun rasyonel sayı olması gerekmektedir. Buna göre çıkış numarası hangi kapıdır diye soruyor. Bakın zaten bu rasyonel başlangıçtaki. Şimdi burası bakın beş bölü on diye dışarıya çıkar ama kök beş ile çarptığınızda rasyonel olmaz. O zaman bu yolu tercih edemeyeceğiz. Demek ki buradan gidecek. Çünkü bunlar rasyonel. Bakın bu on bir bölü on diye çıkar. Bu da iki diye çıkar ve rasyonel. Geldik şimdi bu iki yola. Burada bakın sıfır tam binde dokuz binle dokuz, binde dokuzla sıfır virgül dördü aynı kökün içinde çarpabiliriz. Bakın bunu dokuz bölü bin olarak yazarız. Bunu da dört bölü on diye yazarsak bunların çarpımı otuz altı bölü on bin olur. otuz altı dışarıya altı, on bin de dışarıya yüz olarak çıkar. O zaman demek ki burada da bu yolu tercih edecek. Geldik buraya. Burada da bakın iki tane yol var. Ee, ikinciye bakalım. Bakın şu iki diye çıkar dışarı. Burada sıfırları atarsak on altı bölü dokuzda dört bölü üç diye çıkar. O zaman bu rasyonel olur. Ama bakın burada bunlar rasyonel olmaz. Çünkü e, bu eksi iki diye çıkar. yüz altmış burada dışarıya çıkmaz. O yüzden aradığımız cevap iki ile A seçeneği olacak.
Evet, gelelim dokuzuncu soruya. Yukarıdaki balonlar üzerinde yer alan sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanırsa üçüncü sırada hangi sayı olur diye soruyor. Şimdi bunların o zaman üstlerini aynı yapmamız gerekiyor. Bakın sevgili öğrenciler, üstlerini ortak bir sayıda eşitleyebiliriz. Mesela yedide eşitleyebiliriz. Çoğu yediye yakın. Mesela on üzeri eksi altı. Bunu eksi yedi yapmak için o zaman buraya bir sıfır daha koymamız lazım. kırk beş bin çarpı on üzeri eksi yedi olur bu. Bunu üç basamak atmamız lazım. Çünkü e, burası e, küçülünce burası artacak. O artması demek eksi yedi olacak. O zaman bu kırk beş olacak. Bakın bunu eksi yedi yapmak için arttırmamız lazım. Bir basamakta eksi üç olur. Eksi dört, eksi beş, eksi altı ve eksi yedi. Yani dört yüz elli bin çarpı on üzeri eksi yedi olacak. Bunu da aynı şekilde kırk beşin yanına bakın. Eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Bu da kırk beş bin olacak. Buna bir tane sıfır ekleyeceğiz. dört bin beş yüz olacak. Buna bir tane virgül kaydıracağız. sıfır virgül sıfır kırk beş olacak. Bunun küçülmesi gerekiyor. Bu da yine e, bir, iki, üç tanesiyle eksi altı olacak. Dördüncüde de dört yüz elli olacak. Şimdi küçükten büyüğe sıralayın dediğinde en küçük olan bakın balon bu sıfır tam e, binde kırk beş. Sonra ikincisi bu küçükten büyüğe. Üçüncüsü ise bu. Bize baştan üçüncüyü sorduğu için de aradığımız cevap sıfır tam binde kırk beş çarpı on üzeri eksi üç ile D seçeneği olacak. Gelelim onuncu soruya. Karekök sayıları kullanan bir sistemi geliştiren Ali bir şifreleme kodu yapıyor. Koda göre çay kelimesinin değerini bakın Ç kök dört, A kök bir, e, Y de kök yirmi sekiz diyerek bunları toplayarak bir kod oluşturuyor. Buna göre aşağıda verilen sözcük ikilerinden hangisinin değerleri birbirine eşittir diye soruyor. Şimdi e, ditle eve'ye bakalım. Dit kök beş, D kök beş. Bakın şuraya yazalım kök beş artı I harfi bakın kök on iki, onu iki kök üç diye yazabiliriz. T de kök yirmi dört, onu da iki kök altı diye yazabiliriz. Bakın bu böyle. Eve'ye gelelim. Kök altı var. Artı V harfi kök yirmi yedi yani üç kök üç artı bir E daha kök altı. Bakın bu iki kök altı artı iki üç kök üç oluyor. Bu ise bakın üçü birbirinden farklı. Bunlar eşit değil. Geldik gamma ile babu'ya. Gama'da G harfi kök sekiz yani iki kök iki artı A harfi bir M harfine bakalım. Kök on altıdan dört. Bakın. E, A harfi de yine bir. Bakın topladığımızda bu altı artı iki kök iki oluyor. Şimdi bir de babuya bakalım. B harfi kök iki. A harfi bir. B harfi kök iki. U harfi de bakın kök yirmi beş. Bakın beş ile birin toplamı altı. Kök kök bir kök bir, bir kök bir daha iki kök iki. Bakın aynı çıktı. O zaman aradığımız cevap B seçeneği olacak. on birinci soru. Önden görünüş şekli gibi olan bir balkon aşağıdaki duvar bulunmakta ve dört tane de eş kareye ayrılmış ölçülere sahiptir. Hem aşağıdaki duvar hem yukarıdaki bölüm sökülerek komple cam takılmak istenmektedir. Camın A kare birim kare fiyatı altmış T L olduğuna göre takılacak camın fiyatı kaç T L'dir diye soruyor. Şimdi camın A kare birim kare fiyatını verdiğine göre buradaki B'nin de A cinsinden bizim bulmamız lazım. Çünkü B ile alakalı bir e, fiyatlandırma yok. Bakın şurası iki A ise bakın burası da dört eşit parçaya bölünmüş. O zaman ben iki A'yı dörde böldüğümde bakın sadeleştiriyorum. Her bir kenar A bölü iki olur. Yani şuraların her biri A bölü iki. Kare olduğu için o zaman B'nin değeri de A bölü iki olur. O zaman ben şurayı yüksekliği A ile A bölü ikinin toplamını üç A bölü iki olarak bulabilirim. Bakın burası da zaten iki A. O zaman alan iki A ile üç A bölü ikinin çarpımı kadar olur. Bakın bunlar sadeleşir. üç A kare bulmuş oluruz. A karenin fiyatını altmış T L vermişti. O zaman üç çarpı altmıştan da aradığımız cevap yüz seksen T L ile Denizli olur.
İkinci soru, tüm dallarını yük taşıma kapasitesi eşit olan bir ağaç yapılıyor. Bu ağacın dallarına yukarıdaki gibi kutular asılarak süsleniyor. En fazla iki yüz gram yük taşıdığına göre ağaca takılan kutulardan hangisi dalı kırar diye soruyor. Bakın şimdi önce şu iki yüz gramı kökün içine bir alalım. ikinin karesi dört. Burada iki sıfır varsa biliyorsunuz dört tane sıfır içeriye girecek. Yani kök kırk binden büyük olan dalı kırar. Şimdi şıklara bakalım. Birinci şıkka bakalım. Burada çünkü bunlar toplanabiliyor. Bakın şu eksi eksi artıya dönüşür sevgili öğrenciler. doksan, yirmi daha yüz on kök iki. Şimdi yüz onu içeriye alalım. on birin karesini biliyorsunuz yüz yirmi bir. iki de sıfır eklersem on iki bin yüz çarpı ikiden. Bakın on iki bini iki ile çarparsak yirmi dört bin iki yüz yapar ki bu kırk binden az. O zaman birinci kutu e, taşır dalı. İkinci kutu için bakın ellinin karesi ellinin karesi iki bin beş yüz, iki ile çarparsak beş bin yapar. beş bin, bakın e, yetmişin karesi dört bin dokuz yüz olduğuna göre yani yetmişe yakın bir sayı. Artı on beş kök beş, on beş iki yüz yirmi beş olarak girer. iki yüz yirmi beşi beş ile çarptığımızda bin yüz yirmi beş yapar. E bu da tahmini olarak bir otuz iki otuz üç gibi bir sayı. Bunları topladığımızda bakın zaten iki yüz gramı geçmiyor. O zaman bunu da taşır. Dördüncü kutuya bakalım sevgili öğrenciler. yirminin karesi dört yüz. E bir de dört ile çarparsan dört yüzü, yirminin karesi dört yüz. E, dört ile çarpalım on altı bin bakın. Bu on altı bin. Artı üç, otuzun karesi dokuz yüz. dokuz ile çarparsak dokuz yüzü sekiz bin yüz. Bakın bu zaten doksan olarak dışarıya çıkar. Şu ise on altı bin bakın. Şimdi on iki bin mesela yüz ondu. E bu yüz ondan bakın daha fazla, yüz kırk yüz elli civarında mesela şu. O zaman bu bakın yüze, iki yüzü geçiyor. O zaman dalı kırılacak olan dördüncü kutu yani Denizli diyoruz. on üçüncü soru. Her katının yüksekliği üç metre olan bir apartman boyanıyor. Boyama beşinci katın en üstünden başlayarak aşağıya doğru yapılıyor. Boyama yapan usta kök seksen yedi metre aşağı indiğinde kaçıncı kattadır diye soruyor. Şimdi her e, kat üçer metre olduğuna göre şu şekilde bir üç, üç, üç diye yazalım. Kök seksen yedinin biz kaçla kaç arasında olduğunu öncelikle bulmamız lazım. Bakın kök seksen yedi kök seksen birden büyük, kök yüzden de küçük. O zaman dokuz ile on arasında olacak. dokuz ile on arasında bakın beşinci kattan aşağı indiğimize göre üç, altı, dokuz, dokuz ile on arasında o zaman ikinci katta bir yere gelecek. Demek ki cevap da B seçeneği olacak. on dört. A ve B birer tam sayı olmak üzere bakın A kök B'nin A kare B şeklinde girdiğini söylüyor. Leonardo da Vinci'nin tasarlamış olduğu köprülerden parçaları gösteriyor. on iki çubuk kullanarak tasarlanan bir Da Vinci köprüsünde her bir çubuk en fazla iki buçuk kilogram yük taşıyabilmekte. Köprüden dört öğrenci geçmek istemektedir. Buna göre aşağıdaki kilogram içinden kütlesi verilen öğrencilerden hangisi bu köprüden geçebilir diye soruyor. Şimdi on iki çubuk kullanılarak en fazla iki buçuk kilogram olduğuna göre biz on iki ile iki buçuğu çarpacağız. iki buçuğu beş bölü iki diye yazarsak daha kolay olur. Bakın bunları sadeleştirdim. altı kere beş otuz kilogram olacak. Bunu kökün içine alırsak dokuz yüz e, kilogram olacak. Şimdi şıklara bakıyoruz. Bakın sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dört ile on beşin çarpımı sevgili öğrenciler. dört kere beş yirmi, elde var iki, otuz, otuz iki. Şunu biraz yükseltelim. bir kere dört dört, bir kere altı altı. Bakın bu dokuz yüz altmış yapıyor. Geçti. on yüz yapar. on ile çarpınca kök bin yapar. Bakın bu da dokuz yüzü geçti. on ikinin karesi yüz kırk dört. yüz kırk dördü altı ile çarptığımızda dört kere altı yirmi dört. Elde var iki, yirmi dört, yirmi altı, elde var iki. Bakın sekiz yüz altmış dört dokuz yüzü geçmedi. O yüzden aradığımız cevap C. Ama D'ye de bakalım. iki yüz yirmi beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, on, on iki, elde var bir, on, on bir. Bakın bin yüz yirmi beş oldu. Geçti. Demek ki cevap C şıkkı olacak. on beşinci soru. Ayşe öğretmen öğrencilerinden yirmi beş metre ileriye gidip on tam yüzde yetmiş beş metre geri giden bir kişinin ilk konumdan kaç metre ileri gittiğini bulmalarını istiyor. Buna göre en iyi iki tahmin yapan öğrenciyi soruyor. O zaman bizim yirmi beşten on yetmiş beşi çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu kadar ilerleyecek. ondan beş çıktı beş, dokuzdan yedi çıktı iki, dörtten sıfır çıktı dört, on dört virgül yirmi beş. Bakın on dört, yüz doksan altı, e bir de virgül yirmi beş olduğuna göre yüz doksan altıdan büyük, iki yüz yirmi beşten de küçük ama yüz doksan altıya daha yakın bir değer olması lazım. O yüzden iki yüz yirmi beş bakın gitti. Şimdi Ece'nin olduğu şeyleri silersek geriye bakın bu kaldı. E, yüz doksan altı olursa da tam oluyor. Yani tam on dört oluyor. O zaman bizim en yakın tahminimiz kök iki yüz üç ile kök iki yüz dört. Yani Tarık'la Senem. O yüzden aradığımız cevap C seçeneği olacak. on altı bir olasılık sorusu. Ali yukarıdaki birden altıya kadar sayıların yazılı olduğu dart tahtasına iki defa isabetli atış yapıyor. Atışların isabetli sayının toplamının asal olma ihtimali soruyor. Şimdi iki atış yaptıysa sevgili öğrenciler altı çarpı altıdan otuz altı toplam olasılık olur. Şimdi toplamlarının asal olması dediğine göre birden başlayarak yapacağız. Bakın bir ile birin toplamı iki asal. bir ile ikinin toplamı üç asal. bir ile dördün toplamı, bir ile üçün toplamı dört yapar, asal değil. bir ile dördün toplamı beş. bir ile beşin toplamı altı değil. bir ile altının toplamı. Bakın burada dört ihtimal çıktı. Gelelim ikiye. iki ile birin toplamı asal. iki ile ikinin değil. iki ile üçün toplamı asal. iki ile dört değil. iki ile beşin toplamı asal. iki ile altı değil. üç ile ikinin toplamı asal.
üç ile dördün toplamı asal. üç ile beşin değil, üç ile altının değil. dört ile birin toplamı asal. dört ile iki değil, dört ile üçün toplamı asal sayı. dört ile dört değil, dört ile beş değil, dört ile altı değil. beş ile ikinin toplamı asal. beş ile üçün değil, beş ile dördün değil, beş ile altının toplamı asal. altı ile birin toplamı asal. altı ile iki değil, üç değil, dört değil, bir de altı ile beşin toplamı asal. Bakın sayalım. dört, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş. O zaman buralara on beş yazıyorum. Bakın sadeleştirdiğim zaman da üç ile aradığımız cevap beş bölü on iki ile B seçeneği oluyor. Geldik on yedinci ve son soruya. Bakın bir beşgen kenar uzunlukları verilmiş. Bu tanımlamaya göre diyor x değeri beş bölü dörttür. Buna göre d'nin değeri kaçtır? Gördüğünüz gibi A B'nin üstüne A ile B üstü sayı olarak yazılıyor. C normal, D ile de E. Şimdi biz bunu aynısını burada yapacağız. Bakın ikinin üzerine eksi iki yazacağız. dördü aynen yazacağız. D'nin üzerine de bir yazdığımızda beş bölü dörde eşitmiş. Bakın burası bir bölü dört yapar. Artı dört artı D eşittir beş bölü dört. Bakın bunları ben direkt toplamadan eşitliğin diğer tarafına geçirirsem, bakın şurası dört bölü dörtten bir tam yapıyor. birden dört çıkınca da aradığımız cevap eksi üç ile A seçeneği oluyor.